Güneşlenerek D vitamini ihtiyacını karşılayabilir miyiz? Günümüzde birçok kişinin D vitamini seviyesi düşük. Aslında bunun birçok nedeni var. Normal koşullar altında insan vücudunda bulunan D vitamininin %90 ile 95'i güneş ışınlarının etkisiyle deride yapılır. Güneşe maruziyet ile UVB ışınları ciltte provitamin D'nin previtamin D3'e, sonrasında da vitamin D3'e dönüşümünü sağlar. UVB ışınlarının insan derisine ulaşmasını engelleyen herhangi bir durumda D vitamini üretilememesi ve eksikliği ile sonuçlanır. Güneş koruyucu krem kullanarak, giysiyle ya da cam, tül, perde arkasında güneşlenerek fayda sağlayamazsınız. Etkili bir üretim için vücudunuzun en az %20'sinin direkt ışınla temas etmesi gerekir. Güneş ışınlarının dünyaya ulaştığı açı olarak zenith açısı da D vitamini sentezinde önemlidir. Ülkemiz zenith açısına göre güneş ışınlarının daha dik geldiği Mayıs, Kasım ayları arasında D vitamini sentezi için uygundur. Bu aylarda 11 ile öğleden sonra 3 saatleri arasında özellikle 12.30 ile 1.30 arası güneşlenmek D vitamini sentezi için faydalıdır. Çünkü sentezlenme için bu saatlerde gelen 50 ile 90 derece aralığındaki ışınlara ihtiyaç vardır. Ancak güneş ışınları tepedeki ufuk çizgisinin 50 derece altına inmeye başladığı saatlerde tehlikeli olan UVA ışınlarına da maruz kalırız. Yapılan çalışmalarda 37. kuzey ve güney enlemlerinin daha kuzey ve güneyinde yaşayanlarda sadece güneş ışığı ile yeterli D vitamini sentezlenemediği görülmüştür. Ülkemiz 36-42. kuzey enlemleri arasında yer aldığı için güney sahillerimiz dışında sadece güneş ışığı ile yeterli oranda D vitamini sentezi yapamamaktayız. Bu sebeplerden dolayı yılın büyük bölümünde güneş gören ülkemizde bile D vitamini eksikliği çok yüksek oranlarda ve takviye kullanmadan bu eksikliği kapatmak da çok kolay değil. Güneş ışınlarıyla derimizde D vitamini sentezlenmesi, D vitamini eksikliğinin giderilmesinde en cazip yol gibi görünse de güneş ışınlarının deride hasar bırakıp deriyi yaşlandırmasının yanında deri kanserlerine de neden olabileceği unutulmamalıdır.